Afiyet olsun. Ne istersin abi?
Rıza, sen gelsene şöyle bir. Gel gel. Gel yaklaş yaklaş.
Ne diyorsun dayı, ne oldu?
Şöyle bir otursana.
Bana bak. Anladık bir şeyler gördün ama bana öyle el kol yaparsan benim vereceğim cevap da tekmeyle tokat olur ona göre ha.
<laughs> Sen şunu izlesene bir. Sen şimdi benim birikmiş olan borcumu sileceksin. Bir de kahve yap, sert olsun. Şu görüntüleri yayınlarsam çarpacağın duvar kadar sert olsun. Anlaştık mı Rıza?
Anlaştık. Çık.
<laughs> Kahveci, bu ne ya? Olmuş mu bu?
Abi yürek mi yedin sen ya?
Yedik bir şeyler yeğen.
Ne diyorsun dayı, ne olmuş mu?
Şu üzerindeki kombi diyorum Rıza. Olmuş mu hiç? Hadi git bizimle değilsin. <laughs>
Ne diyorsun dayı, ne kombisi?
Kahve diyorum Rıza, kahve. Sade olsun, sert olsun diyorum, ortaya tatlımsı bir şey geliyor.
Yanlış olmuş, değiştirelim.
<laughs>
Hadi çek!
Hadi canım hadi. Anca gidersin.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü Olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?